Da. Tamam, sıkıntı yok. Öldü bu.
Seri katil. Takımın bir kule yıktı.
Güzel.
Takımın bir kule yıktı. 2'de 2.
Bunları da çıkarır diye dedim de.
Takım arkadaşın katledildi. 3'te 3.
Bir manyak yok mu?
Takımın bir kule yıktı.
Çok kötüler ya. Adam geliyor bir de farmı itiyor ya. Vallahi şu an sinirden odaklanamadım ya, gitti.
Kuleniz yıkıldı. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Tek derdim kesmekti ya.
Düşman seri katile bağladı.
Ama senin oraya girmemen lazım.
Bir katledildi.
Sen ulti atıyorsun. Ya. Adam suikastçı amblemiyle girmiş Harley. Bir de kırklıkla girmiş yani. Adamı kesince can dol. Allah senin belanı vermesin. Ver lan şuna ayarı. Git ya, git oğlum git. Kasıtlı beslemeyi de atacağım. Ormancı aldı çünkü. Şu tiplere bak ya. Maç ekleyeceğim bunun üstüne. Evet. Seri bir şekilde aldım. Tank almasını falan hiç beklemedim. Kimin aldığı umurumda değil. Ben şu an bu hero'yla bir maç kazanmalıyım. Harbi diyorum, bu maçın üstüne, o maçın üstüne diyelim. Aldous almam lazım. İstersen tank da almayın. Support. Hiçbir şey almayın ya. Hiçbir şey almayın oğlum. İçinden geçeceğim karşına. Kafayı taktım ya. Lan bir oyun bu kadar mı kötü oynanır ya? Adam Harley'i almış. Ya şu amblem ya. Benim amblem ya. Şununla girmiş ya. Oha be. Karşıda Lancelot var. Barat mı o? İnfaz mı o? Allah canını almasın. Bizde de Leo var da Leo çarşaf ederler <laughs> bunlar var ya, pazara gönderirler. Tamam, aldık biz de. Tamam.
Düşman katledildi.
Kesti lan bizimkileri topluyorlar.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Çok sıkıntı. Bu eleman harbi sıkıntı.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
<laughs> Biraz sakin olman lazım bro. Öldü. İkisi de öldü.
Takım arkadaşın katledildi. Arkadaşın katledildi.
Şunu stack'i alalım.
Susamış. Düşman katledildi.
Ver bakayım şunu ayağa.
Takım arkadaşın katledildi.
Çok kötü attım be.
Takımın bir kule yıktı. Rakipsin. Bir düşmanı katlettin.
Donmayı görüyor musun? O öyle bir donuyor ki.
Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı. Bir kuleyi yıktın.
Tutamıyorlar da. Tamam, sıkıntı yok. Öldü bu.
Seri katil. Takımın bir kule yıktı.
Güzel.
Takımın bir kule yıktı. 2'de 2.
Bunları da çıkarır diye dedim de.
Takım arkadaşın katledildi. 3'te 3.
Bir manyak yok mu?
Takımın bir kule yıktı.
Hadi be. Kesiyordum ya, manyak atıyordum. <sighs> Güzel. Düzelttik. Hatamızı telafi ettik. Ettiğimizi düşünüyorum daha doğrusu. <laughs> Ama çok kötüydüler ya. Gerçekten de. Ya bir önceki takım harbi çok kötüydü ya. Yani çok aşırı kötüydüler. Ben ormancı oynayıp oynamamamla alakalı değil. Çok aşırı kötüydüler. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın.